Gövde, bitkinin dal ve sürgünlerden oluşan bölümüdür. Çeşitleri otsu gövde ve odunsu gövdedir. Otsu gövde dışta epidermis bulunur, korteks ve öz arasında belirli bir sınır yoktur. Odunsu gövde dışta mantar doku bulunur, korteks ve öz birbirinden ayrılır. Kambiyum dokusu bulunur, odunsu gövdede kambiyum dokusu yaş halkalarını oluşturur. Dıştan içe doğru odunsu gövdenin yapısal birimleri: en dışta mantar doku bulunur, sonra mantar kambiyumu, primer floem ve sekonder floem bulunur. Bunların dördü korteksi oluşturur. Kambiyum, sekonder ksilem, primer ksilem ve en içte ise öz bulunur. Yaprak 3 kısımdan oluşur. Yaprak ayası kurak bölge bitkilerindendir, nemli bölge bitkilerinden geniştir. Yaprak sapı ve yaprak tabanı. Yaşlı, odunsu bir bitkinin gövdesinin yapısında doku çeşitlerinden hangileri kesinlikle bulunmaz? Odunsu bir bitkide mantar doku kesinlikle bulunur. En dıştaki tabakadır. Kambiyum dokusu bulunur. Sklerenkime bulunur. Epidermis bulunmaz. Çünkü peridermis bulunur odunsu bitkilerde. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Odunsu bir bitkinin gövdesinde yapılarının dıştan içe doğru sırası nedir? Odunsu bir bitkide ilk olarak primer floem bulunuyor, sonra sekonder floem bulunur, sonra kambiyum bulunur. Kambiyumun ardından sekonder ksilem bulunur, sonra ise primer ksilem bulunur. Bu sıraya göre cevabımız B seçeneğidir.